Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Thumma emma ba'd. Mısır'da cihat neden başlamıyor? Değerli dostlar, dünyada her türlü zulmü başlatmış olan, her türlü ifsadı başlatmış olan, çocukları yetim bırakan, kadınları dul bırakan o Siyonizmin meşhur oyunlarından ve planlarından bir tanesini konuşacağım. Siyonizm hiçbir zaman ve hiçbir yerde yapan ve yapıcı olmamış. Tam tersine yıkan ve yıkıcı olmuştur. Orta Doğu bölgesi dediğimiz o hattın içerisinde mevcut olan devletlerde on binlerce yetim çocuk, bir o kadar dul kadını yalnız başına ve yalnızlıklarına terk eden bir Siyonizm zihniyeti şu anda dünyaya hakimdir. Hakim olan bu zümrenin yapmaya çalıştığı ve gündeme getirip gündemde tutmaya çalıştığı önemli mevzulardan bir tanesi de ümmeti Muhammed dediğimiz Müslümanların nerede, ne zaman ve ne yapacakları ile ilgili kendilerinin görüş serdetmeleri, Müslümanlar adına kararlar veriyor olmalarıdır. Bu son derece alçakça, bu son derece seviyesizce yapılan bir meseledir. Siz yeryüzünü talana çeviriyorsunuz, yeryüzünü mahvediyorsunuz. Bu mahvedişinizden sonra oradaki insanların kendilerini toparlamaları ve kendilerini düzeltmeleri için kendi programlarını, tabir caizse kanayan yaralarını sarmak için kendi çaputlarını, pamuklarını ya da ilaçlarını kullanmaları gerekiyorken siz geliyorsunuz bir de orada diyorsunuz ki sizin bu yaralarınızı nasıl tedavi edeceğinizi de biz öğretelim.
Yani siz gelin, yıkın, yakın, ortalığı mahvedin, perişan edin. Ondan sonra bizlerin de kendi kendimize yapabileceğimiz tedavinin nasıl olacağını düşünüyorken siz gelin bu sefer sizin nasıl iyileşeceğinizi söyleyelim deyin. Bu nasıl bir ikiyüzlülüktür? Bu nasıl bir şahsiyetsizliktir? Bu nasıl tutarsız bir durumdur? Sizlerle ilgili Siyonizm ve o Siyonizmin zihniyetini taşıyan insanlarla ilgili Rabbimizin ayetleri son derece açık ve son derece barizdir. Bu ayetleri biliyor olmamız nedeniyle birazcık gönlümüz rahatlıyor ve ferahlıyor. Sizlerin yeryüzünde yapmak istediğiniz fesadın, yaymak istediğiniz fesadın ne olduğunu da biliyor olmamız bizim kendi kendimizi tatmin etmemiz ya da gönlümüze biraz su serpmemizin sebeplerinden bir tanesi oluyor. Sizlerin Kur'an ve sünnet literatüründeki hükmünüzün ne olduğu ile ilgili Rabbimiz bakınız ne buyuruyor? İnnel münâfikîne fi'd-derkil esvedi minen nâr. Münafıklar cehennemin en aşağı tabakasındadırlar buyuruyor. Sizlerin neticeniz itibariyle ne olduğunuzu Rabbimiz böylece ortaya koyuyor. Sizin dünyada yaşıyorken hangi karakteri taşıdığınızla ilgili de Rabbimiz Bismillah müzebzebine beyne zalik. Onlar arada bocalayıp dururlar. La ilahe ulai ve la ilahe ula. Ne müminlerden oldukları bellidir onların, ne de kafirlerden oldukları bellidir. Sizin dünyadaki var olan kimliğinizin adı bu ise neticenizin de innel münafikine fi'd-derkil esveli minen nar ayeti kerimesine göre cehennemin en aşağı tabakasına gideceğiniz söz konusuysa bu durumda sizin yapacağınız ya da yaptığınız fitneler ve bu fitnenin neticesinde ümmeti Muhammed'in başına gelenler noktasında bizler çok fazla üzülüyor değiliz. Böyle sanmayın. Bizler başımıza gelen her şeyin bir imtihan olduğunu, Rabbimizin ehasiben nasu en yutraku suda, insan hesaba çekilmeden, imtihan edilmeden, başına bela ve musibetler gelmeden cennete gireceğini mi zannediyor dediği ayeti kerimeyi bizim unuttuğumuzu zannetmeyin. Yine Rabbimizin Bakara suresinde Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum. Sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Dediği ayeti kerimenin bizim tarafımızdan bilindiğini, bizim tarafımızdan iman edildiğini bilmediğimizi zannetmeyin. O nedenle biz sizleri tanıyoruz. Siz de bizleri tanıyorsunuz. Bizlerle ilgili de Rabbimiz size kim olduğumuzu tanıtabilmemiz için şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gaybe iman ederler, namazlarını dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Şu ayeti kerimenin her bir ifadesi birer saat en az sohbet yapmamızı gerektiren konulardan bir konudur. Müminin derinliği böyledir de ondan. O nedenle sizlerin dünyada özellikle Orta Doğu ülkeleri dediğimiz o ülkelerin bulunduğu çizgide, bunun içerisine Türkiye'de dahildir, yaptığınız fitnelerin ve fesadın ne olduğunu bizler biliyoruz. Ve bu fesadın akabinde bizim nasıl davranmamız gerektiğini de biliyoruz. Siz bütün bu yaptığınız zalimlikler, tağutluklar, kafirlik ve münafıklıklarınıza rağmen bir de utanmadan geliyorsunuz, ümmetin gündemine bir şeyler sokuyorsunuz ve ümmetin gündemini oluşturmaya çalışıyorsunuz. Şu anda Mısır'da orada binlerce Müslümanın çocuklarının yetim kalması, eşlerinin dul kalmasının neticesinde utanmadan kendi yaptığınız putunuz olan demokrasiyi yediğiniz gibi, laikliği yediğiniz gibi utanmamakla beraber şimdi orada bir gündem oluşturmaya çalışıyorsunuz. O gündemin adı da şudur. Mısır'da cihat neden başlamıyor? Sizler Müslüman ümmetin kendilerinin vereceği kararı kendi dünyanızda verip Müslümanlara da ön kabul ile kabullendirmenin peşindesiniz. Orada cihat başlayacaksa bunun kararını verecek olan siz zalimler ve kafirler misiniz? Yoksa orada başlayacak olan ya da verilecek olan kararı oradaki mazlum Müslüman, mazlum ve mustazaflar mı yapacaktır? Siz kim oluyorsunuz ki yeryüzünde her türlü fesadı çıkarttığınız halde bu fesadın arkasında bir de insanlara reçeteler sunmaya, bir de insanlara eczaneler sunmaya çalışıyorsunuz? Yeryüzünde insanlık bu kadar aşağılık olur mu? Evet, bu kadar aşağılık olur. Zira sizin bir grubunuzla ilgili Yahudilerle ilgili Cenab-ı Hak kunu kıradeten hasiin buyurmuştu Kur'an'da. Aşağılık maymunlar olunuz demişti Rabbimiz sizin için. Size Allah Celle Celaluhu maymun olmayı teklif etmiş ve bu şekilde de emir vermişti. Yani siz bu kadar aşağılık varlıklarsınız. Sizin bu şekilde aşağılık varlık olduğunuzu şu ayet-i kerimeyi okuduğumuz zaman anlamıyorduk ve anlamamıştık da. Yani bir insan nasıl maymun olacak? Bir insan nasıl maymun olur? Ya da bir insan nasıl maymun olacak? Bu ayet-i kerime ile bağlantılı olarak لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel bir surette yarattık. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra da onu aşağıların aşağısına indirdik dediğimiz zaman Rabbimizle biz hayali bir dünya içerisinde insanın iyiliklerini ya da kötülüklerini anlıyorduk. Ama Rabbimiz gözlerimizin önünde hiçbir suçu yokken sadece hak ve hürriyetler adına, insan olarak yaşayabilmenin adına Tahrir meydanında ya da Rabiatul Adeviye meydanında çıkıp biz hak istiyoruz, biz insan gibi yaşamak istiyoruz diyen binlerce insanın üzerine ellerinde bir tane çakı bile bulunmayan, ellerinde küçücük meyve bıçağı bile bulunmayan insanların üzerine silahlarınızı, kaleşnikovlarınızı, tabancalarınızı boşaltıyorsunuz. Onları yerle bir ediyor ve öldürüyorsunuz. Onun arkasından da gelip şimdi gündem ediyorsunuz. Gündeminiz nedir? Gündem orada cihat mı olmalı? Mısır'da cihat mı başlamalı? Yoksa Müslümanlar bu şekilde öldürülmeli mi? Başlığını koyuyorsunuz. Şu cümleyi söyleyeyim size. Müslümanların dünya üzerinde son 200 yıldır özellikle, genellikle de 300 yıldır teknik ve teknolojiyi bıraktığını ve bundan dolayı sizlerin de hakikaten çalışmanız ve mücadele etmeniz sonucunda teknik ve teknolojiyi elinize geçirdiğiniz ve bu geçirdiğiniz gücün karşılığında da Müslümanları yerle bir etmeye çalıştığınızı biz bilmiyor değiliz. Allah Azze ve Celle'nin şu ayeti sizin üzerinize tecelli etti ve aynı zamanda bizim üzerimize tecelli etti. O da nedir biliyor musunuz? Bismillah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Her insanın emeğinin karşılığı vardır diyor Rabbimiz. Siz 300 yıldır kendi batıl davanızı, kendi batıl inancınızı yeryüzüne hakim kılmak için gece gündüz demeden çalıştınız. Bundan dolayı uçak teknolojisi, sanayi, otomobil teknolojisi, internet, bilgisayar, her şey sizin elinizde oldu. Buna mukabil olarak da bu gücünüzle ümmeti Muhammed'in çocuklarını öldürmeye başladınız.
Ama şunu unutmayın ki biz sizlerin zalim ve kafir olduklarınızı Kur'an'ın müteaddit ayetlerinde, Peygamberimizin müteaddit hadislerinden biliyor ve tanıyorduk. Ama bunu o kadar çok uyumuş, o kadar çok uyumaya devam etmiştik ki bunu ancak bizi gelip birisi uyandırmak için omuzumuza dokunması gerekiyormuş ki uyanalım. Artık şu anda ümmet uyandı. Şu anda ümmeti Muhammed uyandı. Bu uyuyan ümmetin uyanmasından sonra bir daha uyuması mümkün değildir. Zira Osmanlı Devleti dediğiniz yanlışıyla doğrusuyla İslam devleti olan Osmanlı Devleti yeryüzüne ve dünyanın bütün coğrafyalarına hükmediyorken uyumaya başlamadan önceki döneminde adaletle, Kur'an ve sünnetle hükmetmeye çalışıyor. Bunun karşılığında da sizin gibi Hristiyan, sizin gibi Yahudi, sizin gibi demokratik, sizin gibi laik, sizin gibi Allahsız ve kitapsız insanlara dokunmuyordu. Zira onların temel felsefesinde şu vardı. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Senin Müslüman olman ya da mürtet olman ya da kafir olman ya da ateist olman ya da Yahudi ve Hristiyan olman noktasında son derece hürsün. Bu hürriyetini sen bizim hakim olduğumuz dönemde sonuna kadar yaşadın. Bizim camilerimizin hemen yanı başında senin havran, senin kilisen ve senin ibadethanelerin bulunduğu halde biz onların hiçbir tanesine karışmadık ve dokunmadık. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah adaletle hükmeder. Allah adaletle hükmeder. Bize de adil olmamızı emrediyordu Allah. Bundan dolayı adildik. Siz kendi dininize, biz kendi dinimize diyor. Lekum dinikum velidin ayetiyle sizin dininizin, bizim dinimizin sınırlarını çiziyor ve sizi kendi halinize, biz de kendi halimize kendimizi terk ediyorduk. Ve herkes de mutlu yaşıyordu. Ama şimdi azıcık güç dediğiniz onun da içine ise onu da farklı alanlarda doldurmak mümkün ama fiziki gücü ele geçirdiğinizden dolayı bugün Afganistan'da sizinle hiçbir alakası olmayan, size hiçbir şekilde hükmetmeyecek, yani Avrupa'ya ulaşması, Amerika'ya ulaşması, Batı sömürgecilerine ulaşıp onlara hakim olması mümkün olmayan dağlık bir bölgede kendi hallerine dinleri yaşamayı isteyen insanlara yaptığınız zulmü biz biliyoruz. Ama yaptığınız bu zulmün arkasından Kızıl Ordu denilen o Rus'un Kızıl Ordusu'nu, o bir avuç çapulcu dediğiniz o insanların nasıl yerin dibine sokup çıkarttığını da biz gördük ve şahit olduk.
Zira siz gücünüze çok güvenmeyin. Güçler izafi şeylerdir. Bugün sizin elinizde top vardır, tüfek vardır. Fakat o top ve tüfek yarın size dönebilir. Şunu unutmayın ki tarihte sizin gibi imansız, sizin gibi inançsız, sizin gibi Allah ve Resulüne muhalefet eden bir Ebrehe ve onun ordusu vardı. Ebrehe ve ordusu Kabe'yi yıkmak için yola çıktılar ve Kabe'ye kadar ulaşmışlardı ama Kabe'yi yıkamadan Allah onları yıkmıştı. Allah onları yerin dibine göndermişti. Ne ile hem de? Ebabil denilen gökte uçtuğu rivayet edilen kuşlarla. <clears throat> Ve arsele aleyhim tayran ebabil. Biz onlara ebabil kuşlarını gönderdik. Termihim bi hicaretin min siccil. <clears throat> Onlar gagalarından getirdikleri şeyleri sicim gibi, yağmur gibi yukarıdan aşağı indiriyorlardı. Dikkat edin. Siz her türlü topa tüfeğe, her şeye sahip olduğunuz halde Allah sizin 10 katınız güçlü olan, o günün şartlarına göre güçlü olan ebabil kuşlarını musallat ederek sizin gibi küfür ve şirk ordusunu temsil eden orduyu Müzdelife meydanında Mekke'de yerle bir etmişti. O halde şimdi Mısır'da cihat mı olsun yoksa başka bir şey mi olsun, bunun gündemini yapacak olan siz misiniz? Müslümanlar, özellikle İhvan-ı Müslimin neden silahlı bir eyleme girişmiyor deyip oradaki Müslümanları kışkırtma hakkını hangi edepsizlikle kendinizde buluyorsunuz? Ya da oradaki Müslümanların silahlanmaması lazım deyip oradaki Müslümanları sokaklara döküp teker teker öldürmeye devam etmeyi düşünme planınızı gündeme getirirken hangi arsızlık ve utanmazlığınızla birlikte bunu yapıyorsunuz? Bu noktada sizleri vicdana davet etmeyeceğim. Zira vicdanlı olmak ancak ve ancak Müslüman olmakla alakalıdır. Vicdanlı olmak Allah'a iman etmekle alakalıdır. Vicdanlı olmak Kur'an ve sünneti, hayatının felsefesi, Kur'an ve sünneti <clears throat> imanının ilkesi yapmaktır. Bu manada sizi uyarmayacağım. <clears throat> Uyarmanın da peşinde değilim. Ancak burada size şunu söylemek istiyorum. Müslüman olmayabilirsiniz. <clears throat> Yahudi olabilirsiniz, Hristiyan olabilirsiniz, hiç önemli değil. <clears throat> Ama insan olunuz. <clears throat> İnsan olmaya gayret ediniz. İnsan olursanız göreceksiniz ki istediğiniz dini yaşayacaksınız ama Müslümanların da dinine hiçbir şekilde karışmayacaksınız. <clears throat> Affedersiniz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.